Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenuzikannehum. Elbette biz onlara tattıracağız. Minel azabil edna. Bu azaptan, bu az, değersiz azaptan sonra dünel azabil ekber. Yani dünyada efendim işte öldürülme gibi, esirlik gibi, sıkıntılar gibi onlara azaplar tattıracağız ama ahiretteki azap ise daha büyüktür efendim. Leallehum yercun. Umulur ki onlar dönerler. Yani bu hatalarında dönerler de iman ederler. Bu azaptan kurtulmak isterler demiş evet. Ve men kim ki ezlamı daha zalimdi. Kimden? Mimmen zükkira bi ayet Rabbi. Rabbin ayetleri ona hatırlatıldığı zaman sümme sonra a'raza anhu. Ondan yüz çeviren. Allah'ın ayetleri okunuyor. Adam dinlemeye tahammül edemiyor. Bak dinlemeye. Bırak inanmayı. İnna biz minel mücrimine, işte böyle mücrimlerden, Allah'ın ayetlerini dinlemeyenlerden, onlar yüz çevirenlerden müntakimini intikam ararız. Yani o zaman zamanı geldiği zaman intikamını da dünyada da Allah Teala ona sıkıntılar verebilir. Ahirette ise büyük azap hazırladım diyor. Evet. Velakat doğrusu gerçekten ateyna biz verdik Musa'ya verdik ne? El kitabı, kitap verdik. Yani Tevrat'ı verdik. Fela tekun sakın olma fi miryetin min likaihi. O Musa aleyhisselamla diyor kavuşacağından, karşılayacağından şüphede olma demiş Allah Teala. Ve cealnahu onu kıldık o kitabı hüden li benis İsrailoğluna bir hidayet, bir rehber kıldık. İşte diyor ki efendim Peygamberimiz işte şeyde efendim Miraç gecesinde Musa Aleyhisselam'la karşılaştı. Böyle bir şey var. Bir de mesela sana kitap verileceğinden sen şey yapma gibi buraya ayrı bir manada verilmiş. Ama büyük tefsirler, müfessirler diyorlar ki Allah Teala efendim burada Musa Aleyhisselam'la onun Miraç'ta karşılayacağını müjdelemiş diye ifade etmişler buraya. Yani min likaihi ondan kavuşacağını derken Musa Aleyhisselam'ın kastedildiğini belirtmişler.
Ezan vaktine 30 dakika kaldı.
Evet. Ve cealna kıldık minhum onlardan efendim eimmetin önderler kıldık. Yani efendim peygamberlerden yehdûne ileten bir emrine. Emrimize ileten yani emrimizi ümmetlerine ulaştıran önderler, peygamberler kıldık. Lemma zaman ki sabrettikleri zaman onlar işte peygamberler gönderdik. Ve kânidiler bir ayetin ayetlerimize yugunun kesinlikle ayetlerimize böylece inanıyorlardı iman eden kimseler. İnne rabbeke şüphesiz ki senin Rabbin huve o yefsulu beynehum onların aralarını ayıracaktır. Yevmel kıyamet kıyamet günde fîmâ kânû fîhî yahtelifûne. Fîmâ şu hususta kânû fihi o hususta yahtını ihtilaf ediyor. Yani ihtilaf ettikleri konuda efendim işte diyor ki kim haklı kim haksız Allah Teala o zaman orada açığa çıkaracak. Haklıya işte sevabını efendim haksıza cezasını verecek diyelim. Evet.
Evelem yehdi lehum. Onları diyor yola getirmedi mi? Aslında bu kelime şu demek. Onların aklını başına getirmedi mi? Kem ehlekna, nice helak ettik min kablim. Ondan önce minel kurunu. Kendinden önce nice kavimleri, şehirleri helak ettiğimiz kavimler, onları görüp de onlardan dolayı onları doğru yola gelmezler mi? Akıllarının başlarına almazlar mı? Yemşûne yürüyorlar fi mesakinim. Onların meskenlerinde dolaşıyorlar. Görüyorlar harabeler, işte şu falanca kavmin harabesi, onlar burada yaşamış, helak olmuş diye görüp bildikleri halde neden akıllarını başlarına almıyorlar diyor. Evet. İnne fî zâlike lâyetin. İşte bunda ayetler, deliller vardır. Yani Allah'ın birliğine deliller vardır. Efelâ yesmeûne. Efendim işitmiyorlar mı? Ya da işitmeyecekler mi? Yani buraya kulak verip de ibret almayacaklar mı? Evelem yara, görmediler mi? Enna nesûgul mâe. Biz suyu sevk ediyoruz, gönderiyoruz. İlel arz, yeryüzüne. Öyle ki el curuzu kurumuş. Kurumuş yeryüzüne biz işte diyelim yağmur yağdırıyoruz. Ve nuhrice çıkarıyoruz bihi o suyla zeran ekinler. Tekulü yiyor minhu ondan, yani tekulü yiyorsunuz minhu ondan, o ekinlerden. Ve enamehum efendim mallarınız ve emsin kendiniz. O mallardan efendim siz de yiyorsunuz o nimetlerini ekinlerden siz de yiyorsunuz, mallarınızı da yediriyorsunuz. Evet, ekinini yiyorsunuz, samanını diyelim mallarınıza yediriyorsunuz. Efela yubsirune bak, görmüyor musunuz? Yukarıdan diye yesmeun, işitmiyor musunuz? Burada görmüyor musunuz? Artık bu gerçekleri görüp anlamayacak mısınız? Ve yekulne diyorlar ki mete hazel fetü. Bu fetih ne zaman? Yani fetih ne? Buradaki açma. Allah Teala işte diyelim hesaba çekip de müminleri kafirleri ne zaman ayıracak? İn kuntum sadıkın. Eğer doğruysanız hadi bunu söyleyin. Zaman işte peygamberler hep böyle gelip ne yapıyorlardı? Peygamberlerin bilmediği soruları soraraktan kendilerini tatmin ediyorlardı yani bir şekilde. Evet. Kul de ki yevmel fetih. O fetih günü, yani Allah Teala'nın hak batılını ayırdığı gün la yenfa fayda vermez. Ellezini kafir. Kafirler neyi fayda vermez? İmanım. İman etmelerine hiçbir fayda vermez. O zaman imanın bir şeyi yoktur. Velahum onlara değildir. Yunzarun mühlet verilecek de değillerdir. Azap gelmiş çökmüş başlarına. Ne yapacak? Allah Teala onları böylece helak edecektir. O zaman fe'agriz anhum, onlardan yüz çevir. Fentazır bekle. İnnehum onlar müntezir. Onlar da bekliyor. Ne diyorlardı? İşte peygamber ölüp gidecek. Biz ondan kurtulacağız. Onlar bakalım Allah'ın azabı kimin başına gelecek? Gelip göreceksiniz demiş. Bittiler. Sadakallahu azim.